Kadro TV'nin değerli izleyicileri, spontane bir akşam çekilişiyle karşınızdayız. Kutsal MSÜ haftası nedeniyle her akşam MSÜ denemesi çözülüyor. Bu akşam da kalmış cengaverler arasından bir kişi elimizde son kalmış olan ÖSYM setlerinden birini ki winner bir kişiye aittir. ODTÜ'ye gitmiş bir kişiye aittir. Kazanacak. Çekilişi başlatmadan önce katılımcıları saymak isterim. Eylül Demir. Kendisi aynı zamanda öğrenci noter gözlemcisi olarak, Başakşehir ikinci noteri olarak bize katılacak. Barış Yiğit Sarıışık, Sude Okuklu, Markli Toparlak, Ekin Demir ve Yusuf Okatali arasından yapacağımız çekilişten bir kişi bu ÖSYM tam setini kazanacak. Çok az bir şey CV'si kullanılmış, şekerleri yenmemiş, kaleminin birinden iki kere açılmış. %85 oranında kullanılmamış. Eylül'cüm gel bak, burada isimleri yazdığımı gördün.
Evet, gördüm.
Herkesi bir kere yazdım. Ekin'i iki kere yazmadım yani. MSÜ deneme çekilişi basıyorum. Kazanan talihliler Yusuf Okatali, yedek talihli Sude Okuklu oluyor.
Tüh be.
Yusuf şayet kendisi gönlüyle Sude'ye verirse paşa gönlü bilir. Yoksa kendisi kalem setiyle yarınki denemesini çözebilir. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.